Çağatay Ulusoy ve Alina Boz'un başrolünde yer alacağı Süslü Korkuluk dizisinde işler fena halde sarpa sarmış gibi görünüyor. Ortalıkta dolaşan iddialar dizinin ekrana gelmesinde en büyük sorunun yüksek bütçesi olduğuna işaret ediyor. OGM Pictures tarafından çekilecek Süslü Korkuluk dizisi, Çağatay Ulusoy'un senaryoyu beğenip de kabul etmesiyle hareket kazanmıştı. Dizinin ilk tanıtımı 2022'nin ilk günü yayınlanacağı TV8'de ekrana gelmiş ancak diziden bir daha ses seda çıkmamıştı. Sonradan ortaya çıkan bilgilere göre OGM Pictures'ın patronu ve TV8 arasında anlaşmazlık çıkmış ve dizinin bu kanalda yayınlanmasından vazgeçilmişti. Yine bu bilgilere göre yapım şirketi dizinin ekrana gelmesi için dijital platformlarla görüşmeye başlamıştı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce videonun aşağısından 2 saniyenizi ayırıp kanalımıza abone olursanız ve beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi ise haberimizin detaylarına geçelim. Süslü Korkuluk dizisiyle ilgili yeni iddialar ortaya atıldı. Bu iddialara göre dizide işler iyice sarpa sardı. Bunun sebebi ise oyuncuların istediği çok yüksek ücretler. Özellikle Çağatay Ulusoy'un bu dizide kaşesini çok yüksek tuttuğu, altına inmek istemediği belirtiliyor. Dizinin ekibindeki diğer üyeler de bir hayli yüksek ücret talep ediyor. İddialara göre durum böyle olunca dizinin bütçesi o kadar çok büyüdü ki elde etmesi gereken başarı için de çıta iyice yükseldi. Bu durumda hem kanal hem de yapım şirketini büyük zora soktu. Gelen bilgilere göre yapım şirketi Çağatay Ulusoy'un istediği ücreti düşürmeye çalışıyor, eğer bütçe düşürülmezse dizinin çekilmesinin bir hayli zor olacağı belirtiliyor. Süslü Korkuluk için kısa süre önce ortaya atılan bir iddia, dizinin Disney Plus'ta yayınlanacağı yönündeydi. İddiaya göre Ağustos ayında Türkiye'deki yayınına başlayacak olan Disney Plus, Süslü Korkuluk dizisinin yayın haklarını satın aldı. Ancak bu konuyla ilgili resmi bir açıklama yapılmadı. Öte yandan Süslü Korkuluk adlı dizide Çağatay Ulusoy ile partner olan Alina Boz'un kariyerinde geçtiğimiz sezon ATV'de yayınlanan Maraşlı dizisi dönüm noktası oldu. Alina Boz, 2014 yılında Paramparça dizisiyle oyunculuğa adım atmış ve daha ilk projesiyle kendini göstermeyi başarmıştı. Boz'un kariyerinde en büyük çıkışı yapmasını sağlayan ise Maraşlı ve Aşk 101 dizileri oldu. ATV'de yayınlanan Maraşlı dizisinde başrolü Burak Deniz'le paylaşan Boz, dizi çok ilgi görmese de sayesinde kariyerinde büyük bir çıkış yaptı. Maraşlı dizisinde Alina Boz'un babasını canlandıran usta oyuncu Kerem Atabeyoğlu'nun da oyuncunun hayatında özel bir yeri olduğunu Instagram paylaşımı ortaya çıkardı. Maraşlı dizisinde Alina Boz'un canlandırdığı, Mahur karakterinin babası, Aziz'i canlandıran usta tiyatro, sinema dizi oyuncusu ve seslendirme sanatçısı Kerem Atabeyoğlu 9 Şubat'ta 54 yaşına bastı. Alina Boz, oyuncunun doğum gününü Instagram paylaşımıyla kutladı. Usta oyuncuyla birlikte fotoğraflarını paylaşan Boz paylaşımına, nice nice mutlu senelere en büyük iyikilerimdensin, yazarak usta oyuncunun hayatındaki önemini takipçileriyle paylaştı.
Alina Boz aynı zamanda, usta tiyatro sanatçısının oyuncu eşi Almila Uluer ile birlikte rol aldığı Güne Bakan Cam Kırıkları adlı oyununun da mutlaka görülmesi gerektiğini hayranlarıyla paylaştı. Öte yandan Alina Boz, ekranlara en son Burak Deniz ile başrolünde oynadığı Maraşlı dizisiyle gelmişti. Mahur rolüyle çok beğenilen oyuncu, ne yazık ki dizinin erken finaliyle hüsrana uğradı. Ancak bu kez Çağatay Ulusoy ile partner olarak yeni bir proje ile dönmeye hazırlanıyor. Çağatay Ulusoy ise uzun süredir ekranlarda yok. En son Show TV'nin İçeride dizisinde rol almıştı. Oyuncu, daha sonra Netflix için çekilen Hakan, Muhafız isimli fantastik dizide oynadı ve ardından yine aynı platform için çekilen Kağıttan Hayatlar filminde rol aldı. Son olarak ise Blue TV'nin Yeşilçam dizisinde oynadı. Eylül 2016'da başlayan ve Haziran 2017'de 39. bölümüyle final yapan İçeride dizisinden sonra Süslü Korkuluk ile ekranlara dönmesi bekleniyordu. Aradan geçen 5 yılın ardından hayranları onu dijitalde değil bu kez ekranda görmek için heyecanla beklemekteydi. TV8'de yayınlanacak olan dizinin tanıtımı da ekrana geldi. Apar topar yurt dışından dönerek ilk tanıtımı çeken başarılı ve genç yönetmen Cem Karcı, koronavirüse yakalanınca çekimler durdu. Ancak sonrasında dizinin yapımcısı OGM Pictures ortakları Onur Güvenatam ve Gülseren Budayıcıoğlu'nun, Acun Ilıcalı ile anlaşmazlığa düştüğü öğrenildi. Konunun detayı bilinmiyor fakat bu durum Süslü Korkuluk dizisi için bambaşka bir süreci getirdi. Dizi için bir kanal arayışına girildiği ve tek tek kapıların çalındığı kulislere yansıdı. Ve son karar da yakın zamanda ortaya çıktı. Ne yazık ki Çağatay Ulusoy ve Alina Boz'un hayranlarını bir nebze üzecek bu karar. Zira dizi, televizyon ekranında değil, Disney Plus'ta yayınlanacak. En azından iddialar şu anda bu yönde. Kulislerde konuşulanlara göre, yaz aylarında yayına girmeye hazırlanan Disney Plus, Süslü Korkuluk dizisinin yayın haklarını satın aldı. Bu durumda diziyi ekranda görmeyi bekleyenleri hayal kırıklığına uğrattı.
2022'nin iddialı
Projelerinden birisi olacağı konuşulan Süslü Korkuluk için şimdilik gelişmeler bu yönde. Ancak henüz netlik kazanmış değil.
Şimdi ise
Sizleri Alina Boz ve Çağatay Ulusoy'un en güzel görüntüleri ile baş başa bırakıyorum güzel izleyicilerimiz.
Değerli izleyicilerimiz, şimdilik bu videomuz burada sona eriyor. Gündeme dair gelişmelerden ve bilgilerle dolu videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz ve bildirimleri açabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve videoya yorum yapmayı unutmayın lütfen. Sonraki yeni videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, ben Ali Cenab. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.